Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah bugünlerime şükürler olsun. Çok iyiyim. Rabbime binlerce defa şükürler olsun. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, selamı, bereketi üzerimize olsun. Hayırlı Ramazanlar bu arada. Gerçi Ramazan bir anda gelip bir anda hemen bitmesi, göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor arkadaşlar. otuz günlük bir süre. on bir ayın sultanı diyoruz ama cidden de öyle, ama çok çabuk bitiyor. Ben oruçlu değilim, niyetli değilim. Rabbim niyetli olanların orucunu, namazını, ibadetini kabul etsin inşallah. Tutamayan kardeşlerimize de inşallah bir gün nasip olsun. Ee, güzel bir duygu, çok güzel bir ay. Onu güzel ağırlayıp e, onunla mutlu olmak, güzel vedalaşmak bence boynumuzun borcu. Ee, böyle arkadaşlar, bizim çok güzel geçti. Ben gerçi Ramazan'ın tam başlarıydı. Türkiye'ye gitmiştim ve eşimi, çoluk çocuğu burada bırakıp Hüseyin'le gitmiştim ama Türkiye'de gurbette olduğu gibi değil, öyle söyleyeyim. Türkiye'de Ramazan daha farklı, daha güzel. Ezanın, ezan-ı şerifin okunması, top atılması veya evinde bulgur bulamaç yapıp eşi dostu çağırması, bir arada iftar açmak, ellerimizi bir hepimiz beraber açıp amin dememiz bile çok güzel bir duygu, çok güzel. Rabbim inşallah burada gurbette olan kardeşlerimizin inşallah bir gün olur da dönmeyi nasip eder ve Türkiye'mizde inşallah Ramazan ayına da erdirir ve oralarda orada tutmayı nasip eder. Ben e, diğer izinlerde de biz Ramazan aylarına denk gelmiştik ama otuz gün değil. Hani böyle tam bitişine yakın bir hafta olsun, iki üç gün olsun veya iki haftamız orada geçmişti diğer senelerde. E, bu sene ben Ramazan'ın başında oradaydım. Çok güzel bir duyguydu. İftar yemekleri oluyor, birbirlerine davet ediyorlar, çağrılıyor. Evde ne varsa arkadaşlar bulgur bulamaç onlar koyuluyor sofraya ve kesinlikle özel bir şey yapılmıyor. Ama Rabbimin bereketi o kadar büyük, o kadar çok ki sofra dolup taşıyordu. Hangi eve gittiysem tabakları koymaya yer kalmıyordu. Maşallah, elhamdülillah, çok güzel bir duygu. Lafı nereden aldım, nereye getirdim?
Böyle yani Ramazan'ı şurada bir dokuz on günümüz kaldı. Bugün Nisan bir. Nisan bir şakası yapmayacağım arkadaşlar. İstemiyorum. Nisan bir bugün. on Nisan'da da bayram. Tabii Ramazan bayramı. Bakalım hayırlara vesile olsun. Rabbime binlerce şükürler olsun bizleri ulaştırdığı için. Tabii ki bayramda buradayız. Gönül ister ki Türkiye'de olmak ama ne yazık ki buradayız. Geçen attığım bir videoda ben dedim, hani o videoda dedim ki ne Türkiye'ye tekrardan gitmek istiyorum. Keşke hani gelmeseydim, orada kalsaydım diye bana çok yorum geldi. Instagram'dan da öyle geldi arkadaşlar. İşte git, niye buraya geliyorsun geri? Madem orayı seviyorsun orada kal gibi gibi şeyler. Yani sizlerle muhabbet etmek istiyorum ama sizler bunu ters tepki vererek e, ters karşılıyorsunuz, ters anlıyorsunuz. Hemen yani öyle yorumlara, öyle cümlelere ne gerek var? Veya sen video çekmeyi bırak. Niye bırakayım video çekmeyi ve ben sizin dediğinizle mi videoyu çekeceğim veya bırakacağım? Ben e, Türkiye'den geldiğimden beri bu ikinci videom. Fazla video çekemedim biliyorsunuz. Rahatsızlandım. Yani ben bunları size sorarak yapmıyorum. Canım istediği zaman video yapıyorum, paylaşıyorum. İstemediği zaman, yani keyfim olmadığı zaman yapamıyorum zaten. Yani sizin böyle ters tepki, ters yorumlara cevap vermeniz veya videolara hiç de güzel bir şey değil. Hiç komik bir şey değil. Kendinizi komik zannediyorsunuz ama çok iticisiniz. Onu söylemek istiyorum. Çok iticisiniz yaptığınız yorumlarla. İşte sen e, git, niye geri geldin? Gidebilirsin. Sen video çekme gibisine. Hani bu yaşta video ile niye uğraşıyorsun? İşin gücün mü yok senin? Sen hala gelin değilsin. Ee, sen esasında gurbette bir kayınvalide, bilmem işte Almanya'da kaynana, nine, dede gibi şeyler. Öyle video isimleri de geliyor bana. İnşallah arkadaşlar, tabii ki ben buraya Almanya'ya gurbete gelin olarak geldim. Ben bu yaşta gelmedim arkadaşlar. Yaşım on dokuz yirmi idi, ben buraya geldim. doksan altı senesinden beri gurbetteyim. Sizler nasıl gurbete gelin geldiyseniz ben de gurbete gelin geldim ve bu sayfamın ismini çok düşündüm. Öyle bir isim olmalı ki bana hitap etmeli ve buradaki gelinlere hitap etmeli diye bu ismi buldum ve ben bu Gurbette Bir Gelin ismini gururla taşıyorum, gururla söylüyorum. Çok da mutluyum, çok da seviyorum ismimi. Sizlere neden zor geliyor, neden e, bu kadar tepki gösteriyorsunuz bilemiyorum. Ha şey de olabilir, e, hiç belli olmaz. Gelinim olabilir, gelinime sayfayı devredebilirim. Gurbette bir gelin, gelinime de verebilirim sayfayı. Bir de öyle düşünün arkadaşlar. Neden olmasın, niye olmasın?
Ee, sonra hangi yaşta olursak olalım hepimiz bizler birer gelindik. Yalan mı? Yani böyle tepki vermeniz, böyle yorumlar. Şimdi diyeceksiniz ki yorumlara açık değilsin Emine Hanım, Emine abla. Ablayla Emine Hanım'la girip iğneleyip geri çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ama bu yorumlara açık olmuyorumla hiçbir alakası yok. Sizler cidden e, itici yorum yaparak kendiniz, yani seviyenizi düşürüyorsunuz. Başka hiçbir şey yok. Zaten bu yorumlar yüzünden çoğu akrabalarım bana şey söylüyor. Emine acaba sen videoyu yapmayı bıraksan mı? Böyle e, yorumlar da alıyorum. Hayır, bırakmayacağım diyorum. Bana ne yorum gelirse gelsin bırakmayacağım. Çünkü ben video çekmeyi, paylaşmayı seviyorum. Bir şeyleri konuşup anlatmayı seviyorum. Evet, bu benim işim. Ben işimi severek yapıyorum. İsteyerek bu videoyu çekiyorum. İsteyerek kameramı kullanıyorum, açıyorum. İsteyerek ben e, editliyorum, ses ayarıydı, düzenleme, kesmeydi. Hepsini çok güzel ve istekli bir şekilde yapıyorum. Benim çok hoşuma gidiyor bir şeylerle uğraşmak. Bir de hani şey derler ya arkadaşlar, çocuğunuzu mesleğe yazdırdığınız zaman bırakın çocuğunuz hangi mesleği istiyorsa onu yapsın. O mesleğe de severek gitsin, yapsın. Sevmeyerek yaptığı meslekten, yaptığı işten zaten e, bir şey elde edemezsiniz. Mesela sabah erken kalkıyorsunuz, işinize gidiyorsunuz ama severek gitmiyorsunuz, isteyerek gitmiyorsunuz o işe. Ama istediğiniz bir meslek, bir işse nasıl, saatin nasıl geçtiğini bile bilemiyorsunuz, anlamıyorsunuz. Çünkü severek, gönülle, içtenlikle yapıyorsunuz. Ben de öyle arkadaşlar. Bu YouTube videolarını ben severek çekiyorum ve sayfamın o kadar e, güzel olduğunu düşünüyorum ki dozunu aşmayan, kendim olduğumu belli ediyorum. Kendimi çok yükseklerde görmüyorum. Neysem oyum. Ee, normal hayatta da böyleyim ben. Sizlerin karşısında da böyleyim. Ee, normalde de şakacı birisiyim, sempatiyim. Şaka yapmayı çok severim. Keza eşim de öyle. Yani ben normal hayatta neysem oyum arkadaşlar. Kesinlikle kendimi hem yüksek görmedim hiçbir zaman için. Mesela bana soruyorlardı. İşte bu YouTube'a başladığın kaç binlerde kendini görmek istiyorsun? elli bin, altmış bin, yüz bin. Ben diyordum ki benim kitlem az olsun, temiz olsun, benim olsun diyordum. Hiçbir zaman içinde bir seviye söylemedim. Hiçbir zaman için demedim ki yirmi bin, otuz bin, kırk bin olsun. Hatta Ben dört buçuk beş sene olacak bu YouTube camiasındayım. Kesinlikle arkadaşlar, ben dedim mi size işte otuz bin olmuyorum, kırk bin olmuyorum, elli bin olamıyorum. Hayır, kesinlikle söylemedim. Söylemem de çünkü benim kitlem bana yetiyor. Allah razı olsun. Hepinizden çok teşekkür ederim desteklerinizden dolayı. Her şeyden önce burada e, maddiyat değil ama maneviyat var arkadaşlar. Sizlerin güzel yorumları, destekleri, geçmiş olsun demeniz, birer dua göndermeniz veya hasta kardeşlerimiz olduğu zaman veya bir yakınını kaybettiği zaman gelip benim sayfama Emine Hanım veya arkadaşlar lütfen bana dua eder misiniz? Veya cenazemiz var, bir Fatiha, bir dua okur musunuz demeniz bile benim için çok dünyalarca, dünyalarca büyük bir şey. Sizin için belki nokta olabilir ama benim için çok büyük. Çok büyük makbule geçiyor. Çünkü ben dediğim gibi severek yapıyorum. İyi ki de yapıyorum bu video çekmeyi. Ee, öyle yani severek yapıyorum. Yani akrabam kim olursa olsun, kim derse desin. Ee, tabii başta Allah, Allah'ın izniyle ben YouTube'u bırakmayı düşünmüyorum. YouTube'a da devam edeceğim. İstediğiniz yorumları yazın veya eşim dostum istediğini söylesin. Benim için hiç fark etmiyor. Çünkü ben bu yola baş koymuşum. Ve sizlerin, değerli takipçilerimin, ablalarımın güzel yorumlarını almak, Instagram'da konuşmak, görüşmek e, bana çok iyi geliyor. Böyle yani arkadaşlar. İstediğiniz yorumu yazın. Hiç umurumda değil. Ee, yazarak sizin elinize ne geçiyor ben bilmiyorum. Hani kötülük yaparak ne geçiyor elinize? Yani saygı çerçevesinde olursak bence daha güzel olur. Benim fikrim. Hani kendiniz de sizler de gelin birer yorum yazarak, güzel yorum yazarak bizim ailemize katılabilirsiniz. Ne gereği var itici yorumlara? Hiç gereği yok bence. Yani şu üç günlük dünyada birbirimizi niye kıralım? Neden, niçin? Böyle arkadaşlar, ev birazcık sessiz, birazcık değil, hepsinden sessiz. Televizyon açıktı ama eşim şu an içeri gitti. Ee, İbo dedim gel sen de hani ikimiz bir, bir video yapalım, bir konuşma videosu. O da e, biraz işi var içeride arkadaşlar, öyle söyleyeyim. İçeri geçti. Çocuklar da kimisi dışarıda, kimisi içeride. Bir de bana şeyi soruyorsunuz. Emre nerede? Damadından niye bahsetmiyorsun? Yanımda bir telefon olsa da yorumu tam okusam size. Ne yaptınız Emre'yi de? İbo'nun telefonu burada mı? Yok. İşte nasıl bir yorumdu ya. Emre'yi e, Almanya'dan Kovdunuz mu? Vallahi telefon arıyorum ama bulamıyorum. Herhalde peşine götürdüğü bu. Öyle bir yorum geldi ya arkadaşlar, siz öyle bir yorum bırakıyorsunuz ki buraya gelecek gelin adayları, damat adayları sizlerin yorumlarıyla cidden hani ikilemde bırakıyorsunuz. Bu yorumları herkes okuyor. Herkese açık benim yorum yer, yorum e, sayfası. Herkes bunu okuyor. Yani lütfen yaptığınız yorumlara birazcık şu kadarcık olsun dikkat edin ve düşünerek yapın. E, zaten dediğim gibi arkadaşlar, böyle sizler değil ama böyle her video attığımda fazla değil, iki veya üç kişi bunlar geliyor, iğneleyip geri gidiyor. Diyor ki ne yorumda sen e, Emre'yi ne yaptın, geri mi gitti, kovalandı mı, öyle bir şey yazdıydı, şu an hatırlayamıyorum yorumu. Öyle bir şey yazdı. E, neden hiç bahsetmiyorsun damadından? Ya arkadaşlar, Emre'nin nesinden bahsedeyim veya Emre buradan gitti. Oturum alamadı, almadı, alamadı ve Türkiye'ye gitti. Buna e, ilginiz ne, alakanız ne, ben onu anlamadım. Belki ben sır tutmak istiyorum, belki ben söylemek istemiyorum. Niye bu kadar dibine darı ekiyorsunuz? Niye bu kadar araştırıyorsunuz? Nasıl Emre buraya geldiyse ben size e, vizesi çıktıktan sonra, sınavı geçtikten sonra, buraya geldikten sonra ben size haber verdim değil mi? Emre geldi geliyor diye. Hani bunu da lütfen böyle akışına bırakalım. Zamanı akışına bırakalım ve yeri zamanı geldiği zaman ben sizlere söyleyeceğim ve her şeyin vakti zamanı var diye düşünüyorum. Haksız mıyım arkadaşlar bilmiyorum. Haksızsam söyleyin. Yani ben şimdi Emre'den bahsedeyim. Her, her videomda Emre'yi alayım. Emre burada, Emre gitti, Emre Aldi'ye gitti, Emre Türk bakkalına gitti. Emre bugün şu koltukta oturdu. Emre bugün öğlen yemeği yedi. Emre bugün annesini aradı. Ee, Emre kapıyı kapattı, örttü, ışığı yaktı. Ben öyle mi bahsedeyim yani, ne anlatayım, ne söyleyeyim onu bilmiyorum. Ee, yani veya eşimden veya İlknur'dan veya e, Hüseyin'den, Ömer'den ne bahsedeyim onu bilmiyorum. Ha, kendimde bir şeyler varsa istediğim kadarını sizinle paylaşıyorum ve anlatıyorum. Rahatsızım veya şu ilacı kullanıyorum veya şuraya gittim gibi gibi, şu yemeği yaptım, şunu aldım diye. E şimdi ben Emre için ne söyleyeyim arkadaşlar Allah aşkına ya? Ne söyleyeyim, ne anlatayım? Demek ki ben yarın bir gün buraya gelin getirsem aynı hareketi yine yapacaksınız. Gelinden niye bahsetmiyorsun? Neden söylemiyorsun? Ne oldu? Ne gitti? Geri mi gitti? Tabii dayanamadı size. Siz kalabalıksınız. Veya şey geliyor bana. Sen neden gel, e, gelin değil pardon. E, İlknur'la Emre'yi neden hala evinde tutuyorsun? Neden evlerine göndermiyorsun? İşte evleri var, boşa kira ödüyorsunuz. Niye böyle bir saçma bir şey yapıyorsunuz?
Şimdi ben bunu defalarca anlattım size. Kızımın işine, iş yerine e, uzak. Kızım sağlıkçı olduğu için üç vardiya çalışıyor. Bunu söylediğim için de çok tepki alıyorum. İyi ki kızın hemşire, iyi ki sağlıkçı diye. Evet, elinizden geliyorsa siz de olun arkadaşlar. Ben çocuklarımla gurur duyuyorum. Rabbime binlerce şükürler olsun. Kızım yoğun bakım hemşiresi, üç vardiya çalışıyor. Gecesi gündüzü belli değil ve tuttuğumuz ev, e, hastane, çalıştığı hastane mesafesi aracınızla arkadaşlar. Trafiğe takılırsanız kırk beş dakika. Bunun yazı var, kışı var, soğuğu var, yağmuru, karı var. Dolayısıyla hadi onu da geçtim. Altında arabası var. Arabayla gidip gelir. Onu da geçtim. Biliyorsunuz damadım Türkiye'den geldi. Benim bu evime ulaşması için bir saat, kırk beş dakika, bir saat yol sürüyor. Ve otobüs, tren, U-Bahn, S-Bahn hep alması lazım. Yani binmesi lazım ki buraya bana ulaşması için. Şimdi damat yeni gelmiş. Sizin gönlünüz el verir miydi? O evde tek başına kalsın. Eşi zaten çalışıyor. Yeni gelmiş, yol bilmiyor, yordan bilmiyor. E, evi yeni tuttuk, evde hiçbir şey yok. E, eşi de sen üç var diye çalışıyor. Orada tek başına kalıyor. Sizin gönlünüz el verir mi? Bir anne baba olarak soruyorum veya beni gençler de izliyor. Yeni gelinler, kızlar, erkekler vesaire. Kardeşlerim, sizlere de soruyorum. Anneniz babanız el verir miydi? Ha, verenler var. Anne babalar var. Var, yok değil. Ama ben ben Emine olarak, eşim İbo olarak kesinlikle bizim içimiz el vermiyor ki o eve gitsinler. Ha, neden tuttun o evi? Kızım bir buçuk seneden beri ev arıyordu, ev çıkmıyordu. O ev çıkınca da bir anda biz evet dedik. Çünkü o eve evet dememiz lazımdı ki damat Türkiye'den buraya gelsin diye, bize alsın diye. O yüzden biz evet dedik. Ama o heyecanla biz düşünemedik ki o mesafe çok uzak. Zaten arkadaşlar onları ben video olarak yapıp paylaştım sizle. O ev çıktıktan sonra ben İlknur'la iki üç gün o eve hep gittim geldim. Her sabah hatırlıyorsanız. Gittim geldim. Sonradan üçüncü gün ben diyorum ki ne? Bu ev mesafesi çok uzak, çok uzun. Damat gelince veya kızım işe gidince nasıl olacak? Onu düşünmeye başladım. Hatta biz dolap ölçüleri verdik. Bu, mutfak dolabı yap, buzdolabı diyecektim. Mutfak dolabı yaptırmaya karar vermiştik, ölçü vermiştik. beş bin euro tutmuştu mutfak dolabı. Onunla beraber koltuk baktık, yatak baktık. Bunları hep video yaptım sizlere. Ama bir anda topladık. İbo'ya dedim hayır ben bunu istemiyorum dedim. Çünkü çok uzak mesafe, çok uzak dediğimde uzak arkadaşlar. Çok uzak değil ama uzak.
Bize ulaşımı bir saat dediğim gibi. Düşünün, İlknur sabaha karşı beşte iş alacak. Üç buçukta, üçte, üç buçukta yola çık, uyanması lazım. Elini yüzünü yıka, hazırlan. Dörtte yolda olması lazım ki bir saatte hastaneye gelsin, beşte işbaşı hazır olması lazım. Yani bunları düşünerek bizler o eve geçirtmedik onları. Zaten benim evim büyük. Ee, üç oda, bir salon, yemek odam ayrı. Evim gayet kullanışlı ve büyük ve kızımın odasını yaptık. Hani orada kalsınlar. Sonuçta o oda boş. Bence gereksizdi oraya gidip. Evet, kira ödüyoruz. Artık ona da boyun eğiyoruz. Yapacak bir şey yok. Yeni ev çıkasıya kadar mecburum o evi tutmaya. Evler çıkıyor arkadaşlar. Gidiyoruz, konuşma yapıyoruz. Bir ev bakmaya ev çıktığı zaman sadece biz çağrılmıyoruz. İlknur gibi veya benim yaşlarımda, İlknur'un yaşlarında kişileri, kiracıları on on beş kişi toplayıp aynı gün, aynı saatte randevu veriyorlar ve e, o eve bakıyoruz ve onların içinden bizleri seçiyorlar. Para kağıdı istiyorlar, işte banka e, bilgilerini istiyorlar. Hepsi tertemiz olması lazım. Bir de maaşınız yüksek olması lazım e, ev tutmak için. Bunlar e, İlknur için çok güzel, güzel. Hepsi okey ama gel gelelim e, ev sahibi bizi seçmiyor. Gidip başkalarını seçiyor. Bizlere red cevabı geliyor. Hala hazırda şu an iki üç tane daha ev var. Randevu beklediğimiz ve gittiğimiz, cevap beklediğimiz var. İnşallah hayırlısıysa hayırlı günde Rabbim kolaylaştırıp hayırlı eve, hayırlı günde inşallah bizlere nasip eder, edecek kurban olduğum Allah'ım. Tabii ki her şeyin vakti zamanı var arkadaşlar. Ee, sizler de biliyorum merak ediyorsunuz ama birazcık sabredin. Ben şimdi olmayan şeyi ne anlatayım size, yalan mı anlatayım? Ha, İlknur'a ev çıktı, hadi gidelim. Bak, o gün o ev çıkmıştı İlknur'a, ben ne dedim? İlknur'a ev çıktı ve sabah hemen aldım sizi götürdüm. Ev turu yaptım, boş ev turu yaptım, gittim geldim, hep gösterdim. Mobilya seçimine gittik beraber. Şimdi olmayan şeyi ne göstereyim ben size, ne, ne anlatayım onu da bilmiyorum. Yani damadım içinde nerede, gitti mi, geri mi gitti, kovalandı mı? Ya yapmayın arkadaşlar lütfen, buraya gelecek gelin ve damat adaylarını korkutuyorsunuz. Lütfen rica ediyorum. Bakmayın gülüyorum ama cidden hiç güzel bir şey değil. Hiç yani yazdıklarınız çok itici. Bir de düşünün bu yorumları, hani mesela Emre'nin annesi, babası, eşi, dostu okuyor.
Veya başka birileri okuyor. Buraya gelecekler okuyor. Lütfen ya izleyin, yorum yapmayın. Bir de bana kızıyorsunuz, yorum istiyorsun. Abone, beğeni. Evet istiyorum. Niye istemeyeyim? Kötü bir şey değil ki. E, altı bin, yedi bin, milyonlarca sayfası, kitlesi olan kişiler, pardon sayfa değil, kitlesi, abonesi olan sayfalar da hep söylüyor abone olun, abone olun diye. Ben söyleyince niye size zor geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Bence iyi yapıyorum. Yola devam, biliyorum. Şu an sizler diyeceksiniz Emine hiç kimseyi kale alma. Yola devam et. Biz seni böyle seviyoruz, böyle beğeniyoruz. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ederim. Zaten hiç kimseyi kale almıyorum. Alsaydım burada ağlayarak karşınıza çıkardım. Birincisi. Ve onların dediklerini, isteklerini yapardım. Ha, isteklerini dedikleri yaptığım kişiler de var. Kimler? Ablalarım mesela bana diyor ki ne Emine maydanoz kürü yap, sana iyi gelir. Deniyorum. Sonra olmadı abla diyorum. Veya sizler diyorsunuz Emine sakın içme, yeme içme, onlara dikkat et. Tabii ki. Çünkü gelen yorumu değerlendiriyorum. Bana o yorumla nasıl geldiniz? Ee, her haliyle belli olan bir yorum. Arkadaşlar bu kadarını ayırt edebiliyorum yani. Öyle yani. Tekrardan değerli yorumlarınızı bekliyorum. Eğer ki sayfama yeni rastladıysanız e, ücretsiz abone olmayı, zilin sesini açmayı, üçüncü zili tıklamayı, tümünü unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Vaktiniz varsa yorum yazın. Böyle yani. Yorumlarınız için teşekkür ederim. E, sayfama yeni rastladıysanız ben Almanya, Hamburg'a, Türkiye'den, Ankara'dan gelin geldim. Üç evladım var. Bir kızım, iki oğlum, bir damadım, bir de eşim var, bir de ben. Böbrek nakilliyim. on dört sene sonun, diyalizin sonunda Almanya'da, Hamburg'da böbrek nakli geçirdim. Böbrek aldım. Böbreğimin ismi de Ömrüm. Videolarımızın içeriğinde yemekler var, alışveriş var, Almanya'da hayat, yaşantı, yakında ev taşıma olabilir gibi gibi şeyler, buna benzeri şeyler, ilaçlar, kullandıklarım, kullandığım ilaçlar, yediğim, içtiğim paylaşıyorum arkadaşlar. Ufak ufak destek olursanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Canı gönülden selamlar gönderiyorum. Hayırlı Ramazanlar tekrardan, beni hangi saatte izliyorsanız hayırlı sahurlar, iyi geceler, hayırlı sabahlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben diyorum videolar bana iyi geliyor. İyi ki de yapmışım. Daha demin başım ağrıyordu ama şu an inan ki kendime geldim. Ben konuşmayı seviyorum. Konuşarak kendimi terapi ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.